Bunun kaç tane
Merhaba arkadaşlar. Aksiyonlu bölümün 8. bölümüne hoş geldiniz. Ben Gökhan.
Ben de Berkay.
Evet arkadaşlar, bu bölüm ne yapacağız ben de bilmiyorum. En son demirlerimizi falan böyle şey yapıyorduk. Burada demirler, külçeler, altın. Burada da altın olmalı. Evet. En son madendeydik arkadaşlar, hatırlarsanız.
Solar Survival mı çektik ha?
Ne? Solar Survival.
Ha.
Tamam. Bak, bakın. Bakın işte. Bakın. İnsan hayatında böyle kasma görmedi ya. Şimdi daha videonun başında da server aç kapa yapmak istemiyorum ben. Daha doğrusu server ben açmıyorum ki. Gördüğünüz üzere kasmayı görüyorsunuz. İnsan insanoğlu böyle kasmayı görmedi. Bunu çaktı. Berkay, bu bölüm ne yapalım?
Vallahi ben
Ne?
şey yapalım. Neydi o?
Berkay sesin gelmiyor. Azıcık sessiz konuş.
Spawner yapalım diyor. Canavarlar geçsin diye.
O nasıl yapılıyor ki ben bilmiyorum.
Gel gel. Taş yok. Hayır, bütün taşları al.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha 3 abonemiz olmuş. Hayal kırıklığı.
Aldım bütün.
Oha. Gel bu sefer ava çıkalım. Domuz nereye gitti lan? Domuz kayboldu oğlum. Ha, almışım.
Kürek var mı?
Ne?
Kürek varsa.
Ne? Berkay ciddiyim anlamda. Ciddiyim bak, sesin gelmiyor.
Kürek varsa atsana.
Var.
At.
Attım.
Abi çok kasıyor ya. Az önce bu kadar kasıyor muydu Berkay?
Ben de vallahi
Videoya girdik, kasma başladı. Ama bir şey vurdu bana. Ha. Ne kadar da tatlı oldu. Biraz mürekkep alacağım lan. Aa, ne öleceğim la, öleceğim la, öleceğim la. Çık la, çık la, çık la, çık la, çık la, çık. Hop. Oy oy. Of. Şimdi Berkay sana bir soru. Bunu niye böyle bir şey yaptın? Tahtayla.
spawner yapıyor.
Spawner mı yapıyorsun? Ulan yanına geliyor. TP atma sakın.
Sonrasında canavarlar parti verecek, level kasacak.
Berkay nasıl spawner yapıyorsun? Ben ciddiyim bak, bilmiyorum.
Bak göreceğim.
Nerede ki bu? Aa, ne yapmış? Ben kırarım. Kapı yapayım mı buraya? Kapı yapayım mı?
Kapı yapmayacağız. Açık bir yer yapacağız, oradan da.
He tamam. Ağzına.
Ver.
Dur la ben şu ağacı keseceğim.
Aa, senin sandalye. Gökhan.
He.
Kırık taş kalsana.
Kırık taş mı kazayım?
Gel kazma atıyorum.
Kazma var bende de. Taş mı kazayım?
Aha.
Tamam gidip kazıyorum, bekle. Nereden kazacağım? Geri zekalı ya. Evden alacağım, bekle.
Evdeki hepsini aldım.
Allah belanı versin sen. O aşağıdaki madene hiç girmek istemiyorum. O bir.
Başka maden nereden bulacağım? O 2.
Map'ten baksana. Map karanlık olan yerler şey oluyor. Mağara.
Dur lan dur dur. Abi çakıl. Şuradan kazalım. Bu da çakıl Allah'ım. Dur hakikaten map'e bakacağım. Hiçbir yerde gözükmüyor ki. Aa gördüm. Ağzına. Oradan kurtuldum, oraya girdim. Yok böyle bir mallık ya. Kaç tane kazayım? 7 dolar mı?
İki tane 64.
2.64. Hiçbir şey değilmiş ya.
Ha, daha fazla. Biraz daha da fazla olabilir.
Ağzına. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Böyle lag olan insan insanoğlu olalı böyle lag görmedim. Ağzına. Yemin ediyorum bıktım ya. Ay. Kollarım ağrıyor kardeş.
Kaç dakika oldu?
Oha da ben burada mıydım?
Kaç dakika oldu?
Şu anda 7 dakika oldu. Hay ağzını sıçacağım ya. Za kömür kazıyorum. Berkay server aç kapaya mı yapsak?
Tamam.
Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Server aç kapaya yap.
Kaç tane kaldı?
Kaç tane taş kazdım? 23 tane. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Video
Bakın hala kasma devam ediyor. Hala. Bana inat. Aa demir buldum. Zah.
Ben de var nasıl
Demir buldum ha.
Gökhan.
Ne var ne?
Evin oralarda mısın?
Ne?
Evin oralarda mısın?
Aynen öyle bir şey sayılıyorum.
Yemek getirsene. Yemek.
Yemek. Bende 10 tane var.
Ben de şey var. Lan kaç tane kömür
Sen neredesin?
şeyde. Ben
Berkay neredesin?
yerin altında.
Evin altında mı?
Yerin yeri.
He.
Lan kazdığım şeyler geri geliyor. Lan
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunu ben bir anlamadım. Ben bayağı kestim video durunca. Berkay. Sen kestin mi taş?
evet.
He?
Evet.
İskelete daldım. Tabi görüyorsunuz hiçbir şey yapmıyor. Masum. Ağzıma sıçacak lan bu. Adam sen gelsene lan. Adam sen teke teke gel lan. Teke teke gel lan. Orada galiba Creeper var. Berkay <gasps> Creeper var. Creeper var. Sikecekler. Sıçacaklar ağzıma. Neredeyim lan ben?
Buradan kadar
Tamam Berkay eve gel, eve gel, eve gel. Hiç şimdi taş getiremeyeceğim sana.
TP lan o zaman.
Hayır. Sudan geçeceğim.
Lan hayvan gibi kasma, hayatımda böyle görmedim.
Enderman abi öyle. Enderman abi öyle. Berkay, bunun kapısı yok.
TP'den dur. Ha TP'den.
TP K19 değil mi lan?
Evet.
He?
Evet.
He.
Gökhan şuraları taşla kapatacağız. Şuraları.
Tamam. Nasıl geldin lan sen buraya?
Yukarı doğru şey yaparak.
Gelsene.
Kapatayım mı ben taşla?
Tamam.
Kapatıyorum böyle.
Tamam. Kap.
İki kat mı kapatayım?
Ha? Hayır lan. Mal kapatmayacağız daha. Şuraları kapat dedim. Kaz, kaz.
Ay dolanım benim. Berkay buraya biz bence şey yapalım. Hiçbir şey yapmayalım, böyle kalsın bu.
Yok lan. Buraları bak kırık taşla dolduracağız. Şey olur.
He sen bana öyle desene, iyi dolanım benim.
Yemek versene. İki tane al.
Arkadaşlar bir arkadaşımız yoruma bir şeyler yazmış. Ben onu şimdi söylemeyeyim. Ama ben şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Onun Allah bin belasını versin.
Ne yazmış ki?
Şey yazmış ya. Lan sen söyledin bana. Yok mu oğlum o şey?
Hı.
Biz buradan nasıl inecek? Berkay.
Gökhan gel şimdi şurası.
Suya atlayacağız değil mi?
Evet.
Kahretsin. Ay ay. 24 dakika oldu lan video.
Lan dur şunu bitirelim.
Spawner'ı Nether'a falan gideriz. Şeyde video arasında. Öyle yani yapar bir şeyler bize.
Yok.
Bakın. Şimdi azıcık mantıklı düşünün. Elmas olmasa oyunu nasıl oynayacağız? Bak şimdi. Nether'a gidemeyeceğiz. Bir. Ondan sonra obsidyen kazamayacağız. Zaten obsidyen kazarsak normal olarak Nether'a gidebiliyoruz. Ondan sonracıma o kadar. Allah'ım ya.
Çok cahil.
Ne?
Cahilsin cahil.
Berkay sen nasıl yapıyorsun? Yardım edeyim mi?
Evet böyle.
Daha şimdi aklıma geldi.
Enderman tip tip bakıyor lan bana. Beni kesiyor lan. Gökhan.
He.
Enderman beni kesiyor.
Nasıl tek parçasın? Oh.
Ay ben senin. Ha.
Yılın damgasını vurdu. Gökhan Civan. İhanet ettin bana.
Kaç tane kırık taş var?
19 yok. 36 artı 64.
Versene hepsini.
Hepsini.
Ha.
Yürü git daha 64'ü veririm.
Tamam 64'ü ver. Şimdi ne yapacağız onu? Şuraları şöyle geçiyoruz Gökhan. Lan. Şuraları şöyle geçiyoruz.
Mal iki kat yapmamız lazım.
Hayır.
Tek katın üstünden zıplıyorlar.
Biliyorum lan ne yapacağım hadi. Şöyle geçeceğiz işte böyle bir 4 kat.
Ağzına sıçayım. Kırık taş bitti. Berkay dur.
Videoyu kapatalım mı?
Ne?
Videoyu kapatalım mı? Devam.
27 dakika oldu lan.
Tamam kapat.
Bizim de ne yapacağımız çok belli olmuyor ya. Dur dur dur. Şurayı bitir de bir atlayalım denize.
Ben burada kalacağım. Atlayamayacağım.
Niye?
Yoksa bir daha çıkamayacağım.
Salak merdiven yaparız.
Mal bu merdivensiz oluyor. Burada canavarlar kopacak. Kapadım videoyu.
Hayır. Ben atlıyorum.
Hadi kapa. Tamam da kapa videoyu şimdi. Orada ki.
Evet arkadaşlar, aksiyonlu bölümün kaçıncı bölümü? 8. bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ben Gökhan.
Ben de Berkay.
Evet arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Allah.